Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Temel, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yine manyak bir videonun tam ortasındayız. Tabi biraz kısa olacak, on dakika programımız buna el veriyor. Programı e, uzun versiyonunu yükleyeceğim arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey açıklayacağım. Ayrıca iki milyon altınımız var. En son nerede kalmıştık? Lan nereye girdim ben? Ne oluyor? En son karakterlerde aynen öyle. Burada kalmıştık. Burada farklı bir karakter yükselteceğiz. Bunu Ataberk Sönmez mi yapmış? Hesaba girdim. Görüntü bu arkadaşlar. Kuyruğu ilk defa videoda sizinle beraber görüyorum. Güzel olmuş valla. Ee, arkadaşlar sizlere bir açıklama yapmak istiyorum bazı konular hakkında. Gerçekten de bu videoya sizden çok fazla like ve yorum istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz kanal benim kanalım değil mi? Gelelim şöyle. İlk vi- son videomuzun başlığında tehdit altındayım. Abonelerim bizi bilmem şey yapıyorlar falan. Arkadaşlar hiçbir videom clickbait değildir. Burada tamamen mizah amaçlı ajan F sekiz, ajan işte Q yedi, D L T falan peşimize düşüyor. Şimdi bu söylediklerimi anlamayanlar var. İzlemeleri lazım tabii ki. Mizahtır. Burada yüzde sıfır galibiyet serimiz var. Burada otuz bin elmasımız oldu. Paket çektik. Burada küfürlü bir adam geldi. Nickini ayıp yaptık. Burada çekiliş yaptık. Burada sizinle on bin abone olduk. Buranın neresi? Bu videoların hangisi clickbait? Burada altmış sıfır adam kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Burada bilgisayardan kafa topu oynadık. Burada Orkun Işıtmak'a kafa tuttuk. Burada oyun çöktü. Burada da kedimle kafa topu oynadım. Asıl mesele burası arkadaşlar. Oyun çöktü, kapandı mı? Burada bana dediler ki sen işte yalan konuşuyorsun, oyun çökmedi, güncelleme yapıyorlar falan diyenler ertesi gün bana yazdılar ki hesabımız silindi, nasıl geri alabiliriz falan filan, sonradan düzeldi. Yani arkadaşlar yine benim sözüme geldiler. Neyse, bu videonun başlığında bu Facebook grubunda kanalımın linkini paylaşıyorum. Kendi grubumda Kafa Topu iki ve Brawl Stars diye açıklama kısmına koyacağım. Gelirsiniz. Adam yoruma yazmış ki sen kimi kandırıyorsun? Hani nerede tehdit aldın? Bir video paylaşıyorum, adam diyor ki hani nerede, başlıkta videonun ne alakası var? Ulan videoyu izlemeden adam yorum yapıyor. Ulan bunlara inat, hepinize inat. Hani bunu söyleyen bu insanlara inat. Videonun başlığına öyle bir başlık koyacağım ki girdiğiniz zaman diyeceksiniz ki bu kez hani nerede hile? Alın size hile, hile mile yok. Sizin düşünceniz işte böyle videolar. Size böyle video yapmam gerekiyor ki sizin bu koymuş olduğunuz yorumlarınızı, yapmış olduğunuz eleştirilerin eleştirileri hak edeyim. Arkadaşlar on bir bin yüz elli altı küsür abonemiz var. Bu yolda ben YouTube'a başladığım zaman e, dünyadan ayrılıyorum. Video çekerken tamamen farklı bir dünyaya giriyorum. Bu dünyadaki köprüm de benim YouTube kanalım ve sizlersiniz. İlk YouTube'a video attığımda bir kardeşimiz abi seni çok sevdim yazmıştı. Ve ben o yorumu saatlerce düşünmüştüm.
Tabii ki bizi yani size şunu söyleyeyim, sadece beni değil siz de bir yerlere geldiğiniz zaman sizi arkadaşlar başarınızı kıskanacaklar. Sizi aşağı çekmeye çalışacaklar. Anneniz babanız sizi her zaman pışpışlamayacak. Bir Süpermen gelip sizi düştüğünüz yerden kaldırmayacak. Bir Batman gelip sizi düştüğünüz yerden kaldırmayacak. Bu insanlar böyle insanlar. Siz kendiniz düştüğünüz yerlerden kalkacaksınız. Hiçbir zaman şu özel güç konuları var. Birçok saçma sapan yorum, adam diyor bana niye özel güç kullandın? Ya bunları süs diye mi koymuşlar buraya? Karşınızdaki rakip size acımaz. Eğer özel gücü varsa elli tane, sizin üç tane ise maçı kaybediyorsa ellisini birden kullanır. Düşünmez, yok gurur yapayım adamın özel gücü yoktu bilmem ne. O adam oyunda maçı kazanma, bu nasıl bot lan? Alın size Herkül gibi bot. Kullanırlar yani, bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar böyle insanlar. Her şeyi kıskanıyorlar. Ya bu kadar olmaz yani. Beni tanımak istiyorsanız videolarımın altına kardeşlerimin bana yaptığı yorumlara bakın. Onlar buradaysa ben de buradayım. Onlar yoksa zaten ben yokum. YouTube'dan zaten para kazanmıyorum. Çok da umurumda değil. Umurumda olan tek şey beni seven insanlarla beraber bu yolda ilerlemek. Tabii ki kanalın büyümesini istedim. Çünkü güçlü görünmek istedim. Zaten güçlüyüz. Güçlüydüm, her zaman ben güçlüydüm arkadaşlar. Ama bazı insanlar bunun farkında değillerdi. Onlara bu farkı hissettirdik. Beraber hissettirdik. Patlamaya devam edin, ne diyeyim ya. <laughs> Konuşma dedik ve hemen on ikinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Ataberk ne kadar maç kaybettiysen artık yine önüme bot geldi. <laughs> Allah'ım. Şuradan on dördüncü golümüzü yazdık. Arkadaşlar kısa video çekiyorum. Bu programı, Bandicam programının on dakikadan uzun versiyonunu bulamadım. Ama bugün bulacağım yani. Halledeceğim. Bandicam'da ses iyi geliyor diye Bandicam'dan çekiyorum. Bir de kasma falan olmuyor. Ya botçum gider misin ya? Şimdi bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Sizinle ne demiştim? Sevimli Dino'yu sevimsiz Dino yapacağız. Oy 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 dur. yirminci golümüzü yazdık. Alın size böyle bir video. Madem patlıyorsunuz her şeye, alın size clip bit videosu. <laughs> Nasıl zorlarına gidiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten şu an biliyorum zorlarına gittiğini. beş dakika olmuş videomuz. Hemen şöyle gelelim. Size söz vermiş olduğum gibi etkinliği, ne etkinliği ya? Nerede karakterimiz? Tabii birçok karaktersiz insan var. Şu karakterler bölümüne girince hep aklıma geliyor. Şimdi bu sevimli değil mi? Şu gözlük, bir dakika. Çıkaralım bunu. Allah'ım.
Hesabı fulllememize de az kaldı ya. bir iki aya fulleriz. Bu çok sevimli görünüyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu sevimsiz yapacağız. Ya bu başlığı sevimliyken sevimsiz oldu diye bir video atacaktım. Ama sırf bu yorumlara inat. Bu bana işte yok clickbait yapıyorsun, yok işte başlıkla ne alakası var gibi saçma sapan. Bir de eleştirirken adam dozu kaçırıyor arkadaşlar. Karşımda olsa kafasını duvara sürtüp kıvılcım çıkartacağım, farkında değil. Beni görmemiş cüssemi falan. Böyle boş boş yorum yapıyorlar. Ama siz merak etmeyin, bunların hiçbir tanesine üzülmüyorum. Bunlar bana daha çok güç veriyor arkadaşlar. Şimdi sevimli dinomuza bir tane daha attıralım şöyle. Çok az para istiyormuş, çok güzel. Neden yükselmiyor? altı level yapalım. Gördünüz mü? Sevimli dino, sinirli dino oldu arkadaşlar. Şuradan çarpıya basacağım. Acaba bir karakterimizi daha yükseltebilir miyiz? Bir bakalım şöyle. Vallahi ama güzelmiş ha. Bu büyük olsa çok dehşet görünür. Ya diğer karakterler gibi arkadaşlar büyük görünse çok güzel görünür. üç dakikamız var. üç dakikada da hemen şunu size söylemiştim. Şamanı çok ya da holovirüs demiştik değil mi? Abi çabuk holovirüsü yükseltelim. Görüyorsunuz değil mi nelerle uğraşıyorum. on dakikadan uzun video resmen çekemiyorum. Program bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Bilgisayar yeni aldım. Herkes üstüme üstüme geliyor ama ben hiçbir zaman hiçbir zaman pes etmedim. Elimi kendim yere koydum ve kalktım. Tabi burada sizler bana destek oldunuz, beni kaldırdınız. Şimdi yorumlara yazmayın abi üzülüyor musun falan. Yemin ediyorum size, fazla yemin etmem, beni bilirsiniz. Bu kez yemin ediyorum hiç umurumda değil. Bunlar bana güç veriyor. Bir söz söyleyeyim, aslında kim olduğunu merak ediyorsun. Duvardaki aynaya bakarak bunu öğrenemezsin. Bakman gereken kalbindeki aynadır. Kim olacağını mı merak ediyorsun? Bakman gereken hangi davranışları sergilediğindir. Bunu size söyleyeyim. <clears throat> Holovirüsümüzde altı level yaptıktan sonra sizlere bu videomda veda edeceğim. Yarın upuzun maç videosu çekmeye çalışacağım. Bu yani elimden geleni yapacağım sizin için. Vay be, yedi yüz yirmi altın istiyor. Altınımız yok. <laughs> Holovirüs bir diğer videomuza kaldı. Sağlık olsun. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Ee, umarım sizler de bana kızmamışsınızdır böyle bir video paylaştım diye. Çünkü artık bana gına geldi. Yok işte clickbait, yok videonun başlıkta ne alakası var, yok şöyle, yok böyle. Ulan alın size o zaman, madem böyle alın size öyle. Her şeye bir kurp uyduruyorlar. Altınımız nasıl bitti bizim? üç yüz otuz üç bin altınımız kalmış. Bunun yetenek kartları var mı? İki tane mi? Çok güzel ya. Sevimli Dino'yu düşünsenize. Şöyle gök muhafız gibi, yıkım lordu gibi büyük bir karakter olduğunu düşünsenize arkadaşlar. Bu arada e, videomuz bitmeden önce ben bir şey söyleyeceğim. Ben maçlarımı yaparken son bir kez söyleyeyim. Genelde şu gözlüğü takarım. Şu, nerede o gözlük?
E, hesaba girenler bunu takmaz. Genelde ben takarım. Bilginiz olsun. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız o kişi benim. Bazen olur ki internetimiz kötü olur, yeniliriz. Bazen yeneriz. Önemli olan bu oyunda mutlu olmak, eğlenmek ve bazı kişileri patlatmak arkadaşlar. Valla o kadar çok e, çabalıyorum ki mesela Bandicam'ı indirdim. Ses ayarlarını yapmak için videolar çekmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnsanlar bunu anlamıyor. İnsanlar sadece izlediğiyle kalıyorlar. İzlediğinizde kalmayın. Biraz empati kurun. Karşınızdaki adamı tanımaya çalışın. Yani size şunu söyleyeyim. Bana kötü yorum yapanlar biraz adam olun. Kendinize